Oğul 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 güzel oğul, Kur'an sünnet ile yaşa oğul. Oğul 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 güzel oğul, Kur'an sünnet ile yaşa oğul. Allah yolunda can veresin, mekanın cennet olsun oğul. Allah yolunda can veresin, mekanın cennet olsun oğul. Sakın Allah'a şirk koşmayasın, çünkü şirkler büyük zulüm. Sakın Allah'a şirk koşmayasın, çünkü şirkler büyük zulüm. Bize nimetleri veren Allah'a sakın nankörlerden olma oğul. Bize nimetleri veren Allah'a sakın nankörlerden olma oğul. Kur'an'ı yaşamak için okuyasın, İbrahimler gibi teslim olasın. Kur'an'ı yaşamak için okuyasın, İbrahimler gibi teslim olasın. Muhammedler gibi alim olasın, sen de yalnız Rabb'a kul ol. Muhammedler gibi alim olasın, sen de yalnız Rabb'a kul olur. Diyor ki Rabbimiz bizlere, sakın eş koşmayın bana. Diyor ki Rabbimiz bizlere, sakın eş koşmayın bana. O gün şahit olacaklar, eller ayaklar insana. O gün şahit olacaklar, eller ayaklar insana. Bizler istedik Kur'an düzenini, sizlere nasip olsun oğul. Bizler istedik Kur'an düzenini, sizlere nasip olsun oğul. Canlarımız feda olsun yoluna, Allah'ın hükmüne razı ol Canlarımız feda olsun yoluna, Allah'ın hükmüne razı ol oğul. Bağışlıyor Allah mücahitleri, kendi yolunda can verenleri. Bağışlıyor Allah mücahitleri, kendi yolunda can verenleri. Yeryüzünde hakim olsun diyerek Allah'ın yolunda cihad et oğul. Yeryüzünde hakim olsun diyerek Allah'ın yolunda cihad et oğul.